Binlerce yıllık bir serüvenin hikayesidir Erzincan. Doğudan yükselen medeniyet güneşinin bıraktığı izlerin ardında zamana yapılan bir yolculuktur Erzincan. Tarihin izinde, Hititlere kadar uzanan bir hikayede tarihin sessiz tanığı Erzincan'ın keşfine hazır mısınız? Her bir köşesinde tarih barındıran Erzincan, çok eski medeniyetlerin yurdu olmuştur. Günümüzde bu medeniyetlere ait birçok eser varlığını hala korumaktadır. Şehir merkezine 15 kilometre uzaklıkta bulunan Altıntepe, günümüze kadar ulaşılabilmiş en sağlam Urartu şehirlerinden birisidir. 1959 yılında yapılan bilimsel kazı ve araştırmalarda iç içe iki kale duvarıyla korunan tapınak, saray kompleksi, mezarlar, konutlar ve çok sayıda arkeolojik eserler ortaya çıkarılmıştır. Höyükte bulunan ve M.Ö. 8. yüzyıla ait eserler arasında fil dişi ve madeni eşyalar, miğfer ve kalkanlar, seramikler ve duvar resimleri bulunmaktadır. Altıntepe buluntularında tanrı, insan, hayvan figür ve motifleri önemli yer tutmaktadır. Altıntepe kalıntıları, tapınak saray kompleksi, sütunlu kabul salonu, açık hava tapınağı, 3 adet mezar ve depo binasından oluşmaktadır. Osmanlı Devleti'nin de önemli şehirlerinden biri olan Erzincan'da birçok Osmanlı eseri bulunmaktadır. Erzincan merkezinde bulunan Çadırcı Hamamı bu eserlerin başında gelmektedir. Çadırcı Hamamı, eski Erzincan'da ayakta kalan en sağlam klasik Osmanlı yapılarından biridir. Bu hamam, Şeyh Ahmet bin Mahmud tarafından 1548 yılında yaptırılmıştır. Dört eyvanlı ve köşe hücreli bu yapıya doğu tarafındaki iki kapıdan girilir. Kapılar üzerinde iki kitabe bulunur. Ana kapıdan büyük bir soğukluk camekana girilir. Buradan küçük bir ılıklıktan geçmek suretiyle sıcaklık bölümüne girilir. Burası dört eyvanlı ve dört halvetlidir. Külhan güney taraftadır. Soğukluk, ılıklık ve halvetler kubbeyle, eyvanlar tonazla örtülüdür. Örtü malzemesi tuğladır.
Erzincan ilinin merkez ilçesinde yer alan Tarihi Taşçı Hamamı, bu ilde yer alan tarihi eserlerden biri olarak oldukça ünlü bir binadır. 19. yüzyılın başlarında yapılan Tarihi Taşçı Hamamı son olarak 2008-2011 yılları arasında restore edilmiştir. Toplamda 675 metrekare genişliğe sahip olan bu hamam, soğukluk, sıcaklık, halvet ve cehennemlik adı verilen dört bölümden oluşmaktadır. Erzincan ilindeki ilk restore edilen tarihi bina olan Tarihi Taşçı Hamamı'nda geleneksel Osmanlı mimarisinin izleri dikkat çekmektedir. Erzincan'da bulunan bir diğer Osmanlı eseri ise İzzet Paşa Hamamı'dır. Burası Müşir İzzet Paşa tarafından 1869 yılında yaptırılmış bir Osmanlı hamamıdır. Hamam dikdörtgen bir alan üzerine moloz taş kullanılarak inşa edilmiştir. Soğukluk, ılıklık, sıcaklık ve külhan bölümlerinden oluşur. Soğukluk üç kubbeyle örtülü, ılıklık ve hamamın doğu cephesinde içeriği aydınlatan iki pencere bölümleri bulunmaktadır. Tavanda ve hamamın çeşitli yerlerinde ise hamamı güzelleştiren süslemeler mevcuttur. Erzincan, tarihiyle olduğu kadar evliyalarıyla da bilinen bir şehir. Türbesi Erzincan'da bulunan ve asıl adı Muhammed Vehbi olan Terzi Baba, 1779-1848 yıllarında yaşamıştır. Mesleği terzilik olduğundan Terzi Baba adıyla anılmıştır. Tasavvufi konuları içeren Kenzil Fütuh adlı bir eseri mevcuttur. Beldenin manevi mimarı Terzi Baba'nın mezarı, kendi adıyla anılan şehir mezarlığının içindedir. Kutsal bir manevi kişiliğe sahip olan Terzi Baba'nın türbesi, halk tarafından ziyaret edilmektedir. Erzincan merkezinde yine Terzi Baba ismiyle anılan bir de cami bulunmaktadır. Yapımı 12 yıl süren ve Danyal Tevfik Çiper tarafından tasarlanan caminin toplam kapasitesi 7000 kişidir. Camiye girişte bir basitlik göze çarpar. Caminin hiç de dikkat çekici olmadığını düşündüğünüz bir anda merdivenleri geçip camiye girdiğinizde karşınızdaki muhteşem manzara ve eser sizleri hayrete düşürür. Cami, hat sanatı bakımından son derece sadedir. Mihrapta meşk edilen Bakara suresinin 144. ayeti dışında başka ayet hattı bulunmazken, camiyi çepeçevre kuşatan Esmaül Hüsna, aynı anda iki büyük havuzdan üçüncü büyük havuza akan su sesinin ortaya çıkardığı ahenk, insanı başka alemlere götürmektedir.
Erzincan merkezinde Terzi Baba Camisi gibi şehrin simgesi olmuş bir de saat kulesi vardır. Erzincan Saat Kulesi, 1939 yılında yaşanan depremle yıkılan eski Saat Kulesi'nin yerine inşa edilmiştir. Eski bir hatırayı yeniden canlandıran, şehrin sembolü sayılan kare prizma gövdeli bu eser, kesme taştan yapılmış ve enine silmelerle dört kata bölünmüştür. Tepeye doğru küçülen her bir kat birbiri üzerine oturtulmuştur. Son katın üstünde her yönde bir saat yer alırken, kulenin diğer dört katında ahşaptan yapılmış dörder pencere bulunmaktadır. Erzincan merkezde bulunan Tarih Müzesi'nde ise Erzincan topraklarında yaşamış medeniyetlere ait birçok eser vardır. Hitit, Urartu, Selçuklu ve Osmanlılara ait birçok eser bu müzede sergilenmektedir. Bu dönemlere ait çanaklar, mezar taşları, dibek taşları, lahitler ve kitabeler bulunmaktadır. Medeniyetler Beşiği Erzincan, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olmasından dolayı birçok dini inanışta bu medeniyetlerle Erzincan'da yaşamıştır. Bu dönemlere ait olup günümüze ulaşan en önemli eserlerden biri de Değirmenliköy Kilisesi'dir. 19. yüzyıla ait olan, yapımındaysa kesme ve moloz taş kullanılan kilisede yer yer devşirme malzemeye de rastlanmaktadır. Yapının batısında bulunan giriş kapısının iki yanında yuvarlak kemerli pencerelere yer verilmiştir. Apsis kısmı dışa yansıtılmış kilisenin duvarlarında ikişer pencere ve bu pencerelerde nişler bulunmaktadır. Bir diğer kilise yapısıysa Tercan ilçesine bağlı Üçpınar köyü yakınlarındaki Vank Dağı'nın güneydoğusunda çukurca bir alan içerisinde kalan Abrenk Vank Kilisesi'dir. Erzincan'ın tarih kokan bölgelerinden birinde konuşlanmıştır Abrenk Vank Kilisesi. Günümüze sağlam bir şekilde gelen kilise, giriş kapısındaki bilgiye göre 1854 yılında inşa edilmiştir. Mimari açıdan dikkat çeken Abrenk Vank Kilisesi'nin iki dikili taşı ve bir şapeli bulunmaktadır. Bu taşlar mimarisi ve bezemesiyle dikkat çekip 12. yüzyıldan sonra Selçuklu Prensi Nasureddin dönemiyle tarihlenen kitabeler taşırlar.
Erzincan'ın merkezi kadar Tercan ilçesi de adeta tarihin sessiz tanıklarından. Abrenk Vank Kilisesi dışında Selçuklu ve Osmanlı eserlerinden Mama Hatun Türbesi ve Kervansarayı'yla Kötür Köprüsü de Tercan sınırları içerisinde yer almaktadır. Yapım kitabesi bulunmayan Mama Hatun Kervansarayı'nın 13. yüzyılda yapıldığı tahmin edilmektedir. Ana hatlarıyla Osmanlı kent hanları planındadır. Sarımsı renkte, düzgün kesme kireç taşıyla inşa edilmiştir. Çevre duvarı konik çatılı, 16 silindirik yarım kuleyle desteklenmiştir. Doğuda sivri kemerli taç kapı vardır. Girişin sağ ve solunda dikdörtgen planlı mekanlar sıralanır. Kervansaray'ın kuzeydoğu köşesinde yer alan Mama Hatun Hamamı, kitabesi olmamakla birlikte kervansarayla aynı zamanda yapıldığı sanılmaktadır. Mama Hatun Türbesi ise 1192'de ölen Saltuklu Prensesi Mama Hatun adına yaptırılmıştır. Mama Hatun Saltuklu Beyliği'nin başına 1191'de geçen 2. İzzettin Saltuk'un kızıdır. Kümbetin yanında kervansaray, hamam ve bir de mescit bulunmaktadır. Böylece kümbet adeta bir külliye konumundadır. Mama Hatun Türbesi, dilimli gövdesi, onu kuşatan duvarlarıyla Anadolu'da benzerine rastlanmayan mimari yapısı ve planıyla kendine özgü bir yapıdır. Tercan Erzincan güzergahındaki Akyurt köyü sınırları içinde ve Karasu Irmağı üzerinde yer alan Kötür Köprü, halihazırda kuzeydoğu, güneybatı yönünde uzanan bir kalıntıdan ibarettir. Mevcut izlere göre takriben 180 metre uzunluğunda olduğu anlaşılan köprüden geriye kuzeydoğu ve güneybatı kanatlarındaki rıhtım yolları kalabilmiş, ırmağı aşan gözler ve kemer ayakları bütünüyle ortadan kalkmıştır. Köprünün inşa kitabesi yoktur. Özellikle kuzeybatı kanadında ve nispeten özgün kalabilmiş rıhtım yol üzerindeki düzgün kesme taş işçiliğine bakılırsa Selçuklu çağında ve 13. yüzyılda inşa edilmiş olması muhtemeldir. Her bir karış toprağında tarihin izine rastlanan Erzincan'ın en eski ve tarihi ilçelerinden biri de Kemah ilçesidir. Doğal yapısı gereği savunmaya çok elverişli olduğundan eski insanlar tarafından ünlü Kemah Kalesi buraya yapılmıştır. Kimler tarafından ve hangi tarihte yapıldığı kesin olarak bilinmemekle beraber M.Ö. 205 yıllarında Arzak kralları tarafından yapıldığı tahmin edilmektedir. 1515 yılındaki Kemah kuşatmasıyla Safavilerin kontrolündeki kale Osmanlı İmparatorluğu'na geçmiştir. 8000 metrekare alana sahip ve 80 metre yüksekliğinde olan yapıda kazı çalışmaları devam etmektedir. İlçeye ayrı bir güzellik katan bu tarihi kalıntı, özellikle kara savaşlarında önemli bir savunma alanı olmuştur. Aynı zamanda Evliya Çelebi, Seyahatname adlı kitabında kale hakkında detaylı bir bilgi vermiştir. Kemah'ın kuzeybatısındaki kayalık platform üzerine yapılmış Sultan Melik Türbesi, 1071-1228'de yöreye egemen olan Mengücek Beyliği dönemine aittir. Tuğla duvarlı, 8 köşeli bir yapıdır. Alttaki mezar odasının ortasında üst katı taşıyan sekizgen bir sütun vardır. Orta direk, tavan silmeleri ve tavan tuğla örgü düzenindedir. Türbe, inşa malzemesi ve cenazeliğin orijinal şekliyle dikkat çekmektedir. Halk arasında Sultan Melek olarak adlandırılan türbede, Mengücek Beyliği döneminde yaşayan Sultan Melik'in mumyası ve 5 mezar bulunmaktadır. Gülabi Bey Camii, Kemah ilçe merkezinde Çarşı Mahallesi'ndedir. 3 kitabesi vardır. Başka bir yerden geldiği sanılan yazıtta caminin yapılış tarihi olarak 1328 tarihi görülmekteyse de asıl yazıtta caminin 1450'de Emir Gülabi Bey tarafından yaptırıldığı belirtilmektedir. Ayrıca 18. yüzyıla ait onarım kitabesi bulunmaktadır. Kare planlı, eğimli çatıyla örtülü bir yapıdır. Doğu ve batı duvarlarında iki dizide üçer, güney duvarında mihrabın yanlarında iki dizide ikişer penceresi vardır. Kuzeye daha geç dönemde son cemaat yeri eklenmiştir. Mihrap mukarnas dolguludur. Çevresi barok süslemelidir. İbadet mekanına Sütunceli taş kapının nişinde bulunan yuvarlak kemerli kapıdan girilir. Erzincan'da tarihin her türlü yansımasıyla karşılaşmak mümkünken, doğayla tarihin buluştuğu eşsiz güzellikteki kanyonları da huzuru ve tarihi bir arada sunuyor. Aydınlık Kanyon, bu birlikteliğin en güzel örneklerinden bir tanesi. Aydınlık Kanyon'a İliç ilçesinin kuzeydoğusunda Atma Köyü'nden ulaşılır. Fırat Nehri'nin Karasu Irmağı üzerinde bulunmaktadır. Burası halk arasında Atma Kanyonu olarak da isimlendirilir. Bölgeye İliç'ten tekneyle ulaşmak ve kanyonda tekneyle dolaşmak mümkündür. Kanyonda Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılmış ama günümüzde kullanılmayan demiryolu tünelleri, köprüler, sarp kayalıklar ve uçurumlar vardır. Kanyonda tekne gezisi yanında yürüyüş yapmak da mümkündür. Atma Köyü'nden itibaren tünellerin içinden, köprülerin üzerinden geçilerek bir yürüyüş yapılabilir.
Kemaliye ilçesinde bulunan Karanlık Kanyonsa dünyanın ikinci büyük kanyonu olma özelliği taşıyor. Fırat'ın efsanesi Karanlık Kanyon, benzerlerini ABD'de Grand Canyon'da ve Avrupa'da Alpler'de görebileceğiniz yer yer 500-600 metre kapalı bir ekosistemi oluşturmuş bir doğa harikasıdır. Karanlık Su Vadisi'ne dikinen Karanlık Kanyon'dan, Sandık Köyü'nden Fırat Irmağı yatağına kadar inen kanyon sporuna elverişli bu vadi, doğa severlere ayrı bir güzellik sunuyor. Karanlık Kanyon'dan da geçen Kemah-Kemaliye arasındaki Fırat Nehri rotası, Avrupa'nın en iyi 10 rotası arasında gösterilmiştir. Kemaliye, kuruluşundan bu yana çeşitli kültürlerin yaşandığı bir yer olma özelliğini taşır. Bu ortak kültürün izleri ayrıntılara da yansır. Dut, ceviz, çınar, kavak ağaçlarının oluşturduğu yeşilin binbir tonu arasında yer alan evler, doğal çevreyle mimari arasındaki uyumun en güzel örneklerini sunar. Araziyi ekonomik kullanma zorunluluğu nedeniyle evler kademeli olarak şekillenmiş, yatay değil, düşey olarak düşünülmüş ve tek katlı evler yerine 2, 3 ya da 4 katlı evler tercih edilmiştir. Evlerin birçoğu eğimli araziye yaslanır. Kemaliye evlerinde dikkate değer bir cephe elemanı da kapılar ve kapı tokmaklarıdır. Bu tokmaklar iki türlüdür. Biri erkekler içindir ve vurulduğunda kalın ses çıkarır. İnce ses vereni ise kadınlar kullanır. Kemaliye evleri, mimarisinde yerel kültür öğeleri barındıran ancak plan örgütlenmesi, kütle düzeni ve strüktür özellikleriyle Osmanlı döneminin geliştirdiği kentsel konut geleneğinin özgün örnekleri arasında yer alır. Bugün ilçede etnografya müzesi olarak kullanılan Surp Kiyork Kilisesi, kentteki Ermeni cemaatine hizmet vermek üzere 1874-1876 yılları arasında yerel halkın bağışlarıyla inşa edilmiştir. Bina, kubbeli ve sütunsuz bir yapıdır. 1998-1999 yıllarında yürütülen restorasyonun tamamlanmasından sonra alt katı kafeterya, orta katı müze ve gösteri alanı olarak düzenlenmiştir. Müze binası Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı'ndan İnanca Saygı, Kültürü Koruma Genlerimizde Var projesi kapsamında sağlanan destekle 2019-2020 yıllarında kısmi olarak restore edilmiştir. Yörenin kültürel miras öğelerini içeren müze koleksiyonu ilçe halkının bağışlarıyla oluşturulmuştur. Müzede 1400 adet etnografik eser, bağışçıların isimleriyle birlikte modern sergileme yöntemleriyle vitrinlerde teşhir edilmektedir.
Erzincan tarihi eserleri kadar tarihi el sanatlarıyla da önem taşımaktadır. Bakırcılığın tarihi Erzincan ilinde çok eskidir. Urartu medeniyetleri eserlerini Altıntepe kazılarından anlaşıldığına göre Urartu döneminde Erzincan bakır işletmeciliği üretimleri Atina pazarlarında aranan mal olarak değer kazanmıştır. Erzincan'dan ülke dışına satılan bakır eşya büyük miktarlara ulaşmaktaydı. Paris, Viyana ve Philadelphia uluslararası fuarlarında sergilenen Erzincan yöresi bakır eşyaları büyük ün kazanmıştır. Günümüzde ise küçük ve orta ölçekli işletmeler tarafından üretilen mamuller genellikle iç piyasada pazarlanmaktadır. Bakırcı ustalarına gelen bakır levhalar türlü gereçlerin yardımıyla tepsi, tabak, vazo ve buna benzer biçimlere sokulur. Dövme, çekme, dökme yöntemleriyle biçimlendirilen bakır eşya yine türlü yöntemlerle işlenir. Tarihi, kültürü, doğal güzellikleri ve bereketli topraklarıyla bir cazibe merkezi olan Erzincan keşfedilmeyi bekliyor.